Merhaba, Solidworks 2011'e hoş geldiniz. Ben Özgül Koramaz. Bu filmimizde montajlara hareket vereceğiz. Yani animasyon işlemlerini inceleyeceğiz basitçe. Ekranda gördüğümüz montajımız var. Buna şimdi parçaları döndüreceğiz, patlatacağız veya ve birleştireceğiz. Bunun için bakın e, altta iki tane bölüm var. Birincisi model, tasarım yaptığım sayfam. Diğeri de motion study. Motion study'yi açacağız. Ve bakın animasyonla ilgili bölüm karşımıza gelir. Burada neler yapabiliyoruz? Animasyon silbazı dediğimiz, animasyon hareketlerini vereceğimiz, e, saniyelere düzenlediğimiz bölüm. Otomatik anahtar diyebiliyoruz, motor ekleyebiliyoruz parçalarımıza. Yay hareketlerini verebiliyoruz, yer çekimini katabiliyoruz işin içine. Bilyeler düşsün, düşerken birbirine çarpsın gibi. Zaten bunların detaylı olarak oyun, e, örneklerde göreceğiz. Başlıyorum ben şimdi ilk yapacağım işlem normalde animasyon olarak geliyor. Bunu basit hareketlere döndürmek, basic, basic motion'a döndürmek ve sonra başlıyorum sirvazı aktif hale getirmeye bakın menü de zaten resimde gösteriyor modeli 3 işlem yapabiliyoruz. Burada modeli döndürebiliyoruz, patlatabiliyoruz veya daraltabiliyoruz yani geri toplayabiliyoruz. Öncelikle ben modeli döndürmek istiyorum ve ileri demek istiyorum. Bakın ne yönleri döndürebiliyoruz. X ekseninde döndürebiliyorum. Resimde görüyorsunuz. Parçaları Y ekseninde döndürebiliyorum. Parçaları Z ekseninde döndürebiliyorum. Benim istediğim parçaları Y ekseninde döndürmek. Ne kadar e, döndürebiliriz? Rotasyon sayısı da bu. Kaç kere döndürmek istiyoruz? Bu bir kere olsun. Saat yönünde veya saat yönü tersinde döndürebilmemiz mümkün. Saat yönünde idealdir benim için dedim. Kaç saniye döndüreceğiz? Toplam 10 saniye diyorum döndüreceğiz. Başlama zamanda kaçıncı saniyede döndürmeye başlasın? Ben dedim sıfırdan başlasın. Döndürmeye ve son dedim. İlk hareketimi vermiş oldum. Görmek için de oynat play tuşu vardır burada. Ona basarım. OK diyorum. Ve bakın döndürme işlemi gerçekleşiyor. 10 saniye içerisinde bir tur atarak işlemi yapıyor. Animasyon hareketini yapıyor. Bunu yaptık. Şimdi diyorum ki parçaları ayıracağım. Bu 10 saniye 5 beş olarak kullanacağım. Tekrar geliyorum animasyon sihirbazına. Bu sefer patlat diyeceğim. ileri diyeceğim. Ne kadar süre? 5 saniye tamam. Ne zaman başlayacak? 0 saniyede. 5 saniyeye kadar devam edecek. Patlatacak yani. Son dedim. Bakın şuraya hemen eklemiş oldu. Onay vereyim. Okey diyeyim. Bakın şimdi. 5. saniyeye kadar dikkat edin. 5. saniye geldiğinde patlatma bitiyor. Sonra döndürmeye devam ediyor. İkinci hareketi de bu şekilde verebiliyoruz. Ve son yapacağım da diyorum ki 5. saniyeden sonra 5'ten 10'a kadar yani geri toplasın parçaları. Yani daralt komutu. İleri dedim. Süre 5 saniye gene ne zaman başlayacak? Başlama zamanı 10 dersen biter zaten. O yüzden 5 beş diyorum. 5'ten sonrası toplamayı Başlıyor. Oynat dedim. Okey dedim. 5. saniyede boşalttı. Şey dağıttı. Şimdi 5'ten 10'a kadar da topluyor parçaları. Bu şekilde basitçe animasyon hareketleri verebiliyoruz parçalarımıza. Ve bunu kaydedebiliyorum. Avi olarak kaydedebilirim bunu. BMP olarak, IGA olarak kaydedebilirim. Avi derim. Ekranımı bulurum. Yani kaydedeceğim yeri bulurum ve kaydetmiş olurum. Çözünürlükleri de zaten burada var. Kaydet dediğimde kaydedebilirim. Hızını değiştirebiliyorum şuradan. Hareketlerim iki kat hızlı olsun. Bu sefer bakın iki kat hızlı işlem yapıyor. Tam net görebilmek için 1 bölü 1 en idealdir. Harekete onay verdim. Başlat dedim bakın. Son olarak gösteriyorum. Saatte şimdi geri topluyor ve turu bitirmiş oldu. Basitçe hareketlerimiz bu şekilde yapıyoruz animasyon hareketlerimize. Daha detaylı bir sonraki uygulamada göreceğiz. Şimdilik filmimize son veriyoruz.